Öncelikle herkese merhaba arkadaşlar. Kripto para piyasası hala durağan bir şekilde ilerlemeye devam ediyor. Yani Bitcoin çok isteksiz bir şekilde hareket ediyor yükselse bile. Sürekli bir düzeltme. Ethereum zaten yerinde sayıyor. Sürekli bir aşağı bir yukarı. Ethereum'dan beklenilen performans bir türlü gelmedi. Ee, altcoin'ler zaten bazıları hiç hareket etmiyor. Yani grafikler böyle dümdüz ve hiçbir şekilde yatırım almıyorlar. İçeri para girişi olmuyor altcoin'lerde genel ağırlıklı olarak. E, piyasada şu an hakimiyet sürdüren meme tokenlar, Solana ağında üretilmiş meme tokenlar. Bunlara ciddi anlamda paralar giriyor ve anlık olarak çıkıyor. Orada da uzun vadeli yatırımcı yok açıkçası. Ve meme tokenların patır patır rug pull yediğini görüyoruz. Patır patır e, patladığını görüyoruz. Zaten bu tarz projeler uzun vadeli projeler değil. E, devlet başkanları falan çıkardı, patlattı. E, insanlar çok ciddi anlamda zarar ettiler. E, gerçekten teknolojisi olan, gerçekten bu piyasada bir şeyler e, yapma potansiyeli olan projeler şu an ilgi odağı değil. E, ancak kripto para piyasasında e, para sürekli olarak yer değiştirir ve hiçbir zaman beklenti üzerine hareket eden bir piyasa değildir bu. Yani şu an beklentiler sürekli altcoin'lerin yükselmesi yönünde. Ancak e, piyasa bunu öyle bir zamanda yapar ki bunu gerçekten kimse tahmin edemez. Kesinlikle tahmin edemez. Bir anda olur. E, hiç umulmadığı zamanda olur. E, ve altcoin'lerin ciddi anlamda işte öyle bir dönemde yükseldiğine şahit olursunuz. Ama çoğu kişi e, piyasadaki haberlere, piyasadaki manipülasyonlara aldanarak yatırım yaptığı için bu fırsattan e, ne yazık ki faydalanamıyor. Çünkü özellikle kripto para piyasasında genel psikolojiye göre yatırım yaparsanız, genel psikolojiye göre hareket ederseniz e, genel olarak genel olarak e, burada para kazanmanız çok zor oluyor. E, bunun için e, bu piyasada para kazanabilmeniz için öncelikli olarak aldığınız proje e, ciddi anlamda sizin tarafınızdan araştırılmalı ve genel piyasa düzeyinde e, hacmi yüksek olan, kendi blockchain ağı, ola, ağı olan e, ve para girme ihtimali, popülaritesi yüksek olma ihtimali olan projelere yönelirseniz işte e, bu piyasada kendinizi ciddi anlamda güven almış olursunuz. Özellikle piyasada yeniyseniz, bu piyasaya yeni girdiyseniz, böyle altı aydır bu piyasadaysanız, bir yıldır bu piyasadaysanız, çok fazla araştırma yapmıyorsanız, çok fazla bir bilginiz yoksa top yirmideki, top ellideki, hadi diyelim top yüz, yani bunun dışına çıkmayın. Çünkü O kadar çok yatırım yapılacak token var ki bu piyasa içerisinde ve bunun yüzde sekseni boş projeler. Yani hiçbir şekilde hiçbir projeyi hayata geçirmemiş, ciddi anlamda bir şeyler ortaya koyamamış ve iki gün sonra hacminin yok olup gideceği, projenin yok olup gideceği e, aleni belli olan e, kripto para tokenlarını görüyoruz. Yani ciddi olarak görüyoruz. Zaten şu an piyasada dönen iki milyon, üç milyon tane token'ın neredeyse yüzde yetmişi, yüzde sekseni piyasada yok. Bunlar şu an evet bir token olarak blockchain ağında gözüküyor kayıtlı olarak. Böyle bir token var ama içeri yatırım yok. Rug pull yemiş, boşaltılmış, likiditesi yok. Anlatabiliyor muyum? Ve bunun, şu an yeni trendde çıkan birçok projede e, önceki projeler gibi tarihe gömülecek. İşte burada yatırım yaparken e, bu tarz projeleri almamaya çok özen gösterin. Özellikle kendini kanıtlamış Ethereum gibi, Solana gibi, örnek veriyorum bunları. Yatırım tavsiyesi vermiyorum kesinlikle. İşte Tron gibi, Sui gibi, Avax gibi, e, Toncoin gibi. Yani dediğim gibi böyle blockchain ağı olan, arka planda e, reel anlamda proje ortaya koymuş, e, bir şeyler yapan yazılım anlamında, reel anlamda e, fikirlerini en azından hayata geçirmeye çalışmış veya geçirmiş e, bu tarz projelere yönelirseniz işte kripto paralarda e, sabrederek uzun vadeli bir şekilde e, para kazanma ihtimaliniz gerçekten e, daha da yüksek oluyor. Zaten kripto paralar genel anlamda çok riskli varlıklar. Yani hepsini topladığınız zaman gerçekten genel olarak çok riskli varlıklar. Ancak siz burada piyasada hakimiyeti olmayan, ne yediği belli olmayan, saçma sapan bir D E X e, borsasında listelenmiş, nasıl söyleyeyim, kim tarafından bile oluşturulduğu belli olmayan, sadece toplasam beş yüz bin tane yatırımcısının olduğu bir projede e, ne kazanabilirsin? Sana o parayı yedirirler mi? Ee, bazı arkadaşlar var böyle düşük hacimli projelerden işte al sat yaparak para kazanmaya çalışıyor. Ancak e, eninde sonunda bir iki kere kazansa bile üçüncüde patlıyor. Yani bunu ben de deneyimledim açıkçası.
Çünkü e, proje sahipleri genel olarak e, oradaki tek amaçları yatırımcıyı sokup rug pull'u çekip parayı kazanıp başka bir proje açma derdinde. Yani genel olarak kriptoda biz bunu görüyoruz. Genel ağırlıklı olarak. Özellikle Solana tarafında Pump üzerinden e, zaten bu şu an canlı olarak yapılıyor. Girdiğiniz zaman bakabilirsiniz. Çok saçma sapan. Tamamıyla yeni trendler üzerine oluşturulmuş tokenlar ve ömürleri belki bir ay, belki iki ay, belki iki hafta. Ee, kripto parada ne alacağınızı bileceksiniz. Öncelikli olarak e, bu en önemli tavsiyemdir. Ne alacağınızı bileceksiniz. Yani bir projeyi aldığınız zaman e, bu proje nedir diye sorduklarında bir cevabınız olabilmeli bence. Ve e, bir projeyi almadan önce projenin temel yapı taşlarını, projenin e, genel anlamda e, nasıl bir yol haritası olduğu, şu ana kadar ne yaptığı gibi unsurlara çok iyi bakmanız lazım. E, önemli olarak Ethereum'la alakalı bazı önemli bilgiler vereceğim size. E, Ethereum yeni güncelleme olarak e, bu ağ ücretlerini düşüreceğini açıkladı. Yani ağ ücretlerinde ciddi bir düşüşe gidecek. Bu da Ethereum tabanlı projelerin yükselme ihtimalini arttıran bir unsur. Çünkü biliyorsunuz şu an Solana ağı çok kullanılıyor. Ethereum artık böyle e, ağ ücretleri pahalı olduğu için şu an çok fazla tercih edilmemeye başlandı. İnsanlar da o yüzden Solana'ya döndüler. Ama eğer Ethereum e, bunu gerçekleştirirse, ağ ücretlerinde ciddi anlamda bir düşürme e, sağlarsa e, ve ayrıca transfer hızını falan da arttıracak. Yani işlem hızını da arttıracak. E, bunları sağlarsa işte burada Ethereum'a ciddi anlamda dönüş sağlanabilir. Ethereum ciddi anlamda talep alabilir. İşte bu da hem Ethereum'un yükselmesini hem de Ethereum altyapısıyla oluşturulmuş tokenların ciddi anlamda hype yakalamasını sağlayacaktır diye düşünüyorum. Ee, bu önemli bir gelişme aslında. Çünkü Ethereum çok durağanlaşmaya başlamıştı. Yani Bitcoin yükseldi ama Ethereum hep yerinde kaldı. Ee, ve hiçbir şekilde hacim toplayamıyor Solana'dan ötürü. Solana bildiğiniz kanını emdi. Ee, Ethereum da bunun farkında olduğu için şu an hem işlem hızını e, hem de ağ ücretlerini düşürme gibi bir güncellemeye gidecek. Bunu e, yapacaklar. Bu açıklandı Ethereum tarafından. E, protokollerin detaylarını Ethereum'un resmi web sitesinden inceleyebilirsiniz. Ben daha sade bir şekilde anlatmaya çalıştım ama bu çok ciddi bir gelişme. Yani çok ciddi bir gelişme Ethereum açısından.
E, basite alınacak bir e, proje değildir Ethereum. Çünkü bu kripto para piyasasının bel kemiğidir. E, benim gözümde Bitcoin altınsa Ethereum gümüştür yani. E, bunlar tartışmasız projelerdir. E, zaten bu faktörler olmadığı sürece kripto para piyasası diye bir şey olmaz. Yani altcoin'cilik olayını başlatan Ethereum'dur. Yani altcoin'lerin bugün çıkmasını sağlayan, altcoin'lerin oluşmasını sağlayan ilk ağ Ethereum ağıdır. E R C yirmidir. E, bunu unutmayın. E, Ethereum öyle hafife alınacak bir proje değil. Özellikle X R P tarafına gelecek olsak onu çok soran oluyor. X R P'yi çok soran oluyor. X R P E T F başvurusu yaptı biliyorsunuz. E T F başvurusu onayla, onaylanma ihtimali yüksek aslında bana kalırsa. Ancak e, S E C davasından ötürü biraz sicili kabarık, yani geçmişinde bazı dalavereler oldu X R P'nin. E, biliyorsunuz kazandı şu an ama e, ilerleyen dönemlerde neler olur bilinmez. Ancak E T F başvurusu onaylanırsa X R P'nin, e, X R P de ciddi anlamda yükselişe gidebilir. Ve ayrıca e, A B D'de hükümete en yakın kripto para projelerinden birisidir X R P. Trump'la eskiden görüşmeler sağlamıştır. E, siyasi ayağı da vardır. İşte bu tarz etkenler X R P'nin ilerleyen dönemlerde e, değerlenme, yükselme ve bir ödeme aracı olarak kullanılma ihtimalini arttıran etkenler bana kalırsa. Çok fazla detay var. Ee, burada çok fazla detaya girerek sizleri boğmak istemiyorum. Genel bir yorum yapmak için bunları aktarıyorum size. Solana tarafına gelecek olursak Solana ciddi anlamda e, benim favori projelerimden birisidir. Takip ediyorum ciddi anlamda. Yatırımım da var. Ee, Solana'ya yatırım yapmamın en büyük nedenlerinden birisi bu dönemin, bu yılın en popüler blockchain ağına sahip olması. Ciddi anlamda tokenlar oluşturuyor. Ciddi anlamda para girişi oluyor Solana'ya. Ancak son dönemlerde Solana ağında oluşturulmuş tokenların scam amaçlı üretilmesi ve insanların bu konuda mağdur olması Solana'ya karşı tepki doğurdu. Ee, negatif bir enerji, negatif bir tepkiye sebep oldu. Ve bu yüzden de Solana e, gerileme yaşadı ciddi anlamda. Eğer e, Solana bu duruma dur demezse veya bu konuda bir önlem alınmazsa, özellikle Pump Fun e, piyasanın kanını emiyor ciddi anlamda. Yani orası bildiğiniz bir lağım çukuruna döndü diyebilirim. Yani bir kumar masasına döndü. E, herkes token oluşturuyor orada. Saçma sapan tokenlara para yatırılıyor ve ciddi anlamda milyar dolarlarca para Pump Fun üzerinden buhar ediliyor. Ve Pump Fun üzerinden de ciddi anlamda Solana satışı gerçekleştiriliyor. Çünkü Pump, Pump Fun burada ciddi anlamda e, Solana kazanıyor ve o Solana'ları çatır çatır satıyor. Bu Solana'da da negatif bir e, sıkıntılara yol açıyor diyebilirim. Ama genel anlamda yorumlayacak olursak e, Solana gerçekten bu F T X batışından e, bu yana çok sağlam durdu. Yani gerçekten bunu kimse beklemiyordu. Çok sağlam durdu ve sürekli e, güçlü bir şekilde ayakta durdu ve e, birçok projeyi geride bıraktı. Yani Ethereum'la neredeyse kafa kafaya gelecek e, duruma geldi. Tabii ki çoğu konuda Ethereum'la kıyaslanamaz ancak e, ciddi anlamda e, para girişi de oluyor. Bu inkar edilemez Solana'ya. E, ben bunun için Solana'yı sepetimde bulundurmaya devam ediyorum. Bu piyasada e, yeni giren arkadaşlara e, nacizane tavsiyem şudur. Aslında işte kaliteli projelere yönelin. Yani ve uzun vadeli beklemeyi göze alın. Yani bu piyasadan kısa vadede para kazanmayı e, düşünerek hareket ederseniz gerçekten genel olarak e, para kaybı ihtimaliniz o düzeyde artıyor. Bunun temel sebeplerinden birisi e, burayı kolay para kazanma yolu olarak görüyor çoğu kişi. Ancak gerçekten öyle değil. Burası kolay para kazanılan bir ortam değil. Evet, yatırımlarınız mantıklı, doğru çerçevede olursa ve uzun vadeli beklemeyi göze alabilirseniz, evet burada ciddi miktarda paralar kazanılabiliyor. Geçmişten bugüne hep kazanıldı da, kazanan kişiler oldu. Bunun örneklerini görmüşsünüzdür. Ama <clears throat> e, medyaya baktığınız zaman veya haber sitelerine veya sosyal e, medyanın o, işte fenomenleridir, ıvırdır zıvırdır, insanların aktardığı şeye baktığınız zaman buradan sanki çok kolay bir şekilde para kazanılıyor gibi bir algı yaratılıyor. Halbuki aslında alakası yok. Burası gerçekten kolay para kazanılabilecek bir ortam değil. Ee, o kişilerin bu tarz paylaşımlar yapmasının en büyük nedeni bir, P R çalışması, reklam. İki, e, kendilerine etkileşim yaratabilmek adına yapıyorlar. Ee, bunu e, bastıra bastıra söylüyorum. Burası kolay kazan, para kazanılabilecek bir ortam değil. Hatta ve hatta bilinçsiz hareket edildiğinde bütün paranızı batırabileceğiniz bir ortam var kripto paralarda. Hele ki bu dönemde piyasa dinamikleri o kadar çok değişti ki, hani eskiden hiçbir şey bilmiyorsan bile coin ve token sayısı az olduğu için yatırım yapsan bile bir şekilde bir tane hani coinler sürekli yer değiştirerek yükseliyordu. Bir şekilde para kazanabiliyordunuz veya paranızı kurtarabiliyordunuz. Şu an öyle bir ortam yok kripto paralarda.
Buraya para girişi yaptığınız zaman iki milyon, üç milyon tane token arasında alacağınız bir proje belki ömür boyu hiç yükselmeyecek. Veya yok olup gidecek, rug pull yiyecek. Burada sizin projeleri filtreleyebilmeniz lazım. Yani hangi proje gidebilir, hangi proje ne yapmış. Bunları yaptığınız müddetçe e, bu piyasada bilinçli hareket edebilirsiniz bir nebze. Ve artık yapay zeka dönemindeyiz. Yani her şeyi bilmenize de gerek yok. Kafanıza takılan veya bir konuda sıkıntı yaşadığınız zaman sorabileceğiniz bir yapay zeka denen bir şey var. ChatGPT'dir, işte DeepSeek. Bu tarz yapay zeka tool'larından faydalanabilirsiniz. Size ciddi anlamda çok güzel cevaplar veriyor. Her konuda istediğiniz her şeyi sora- sorabiliyorsunuz. Görsel anlamda e, yazarak e, veya ne bileyim bir video paylaşımı yaparak. Yani projenin arzını, miktarını, web sitesini atsanız size genel yorum bile çıkarıyor. Yani o kadar. Yani bu düzeyde bilinçli hareket ederseniz gerçekten e, bu piyasada ayakta durursunuz. Yoksa gerçekten çok büyük bir sıkıntı. Yani bunu bastıra bastıra söylüyorum her yayında. Herkesin sorduğu soru, piyasa ne zaman yükselecek? Boğa gelecek mi? Arkadaşlar şöyle bir durum var. Ee, hiç kimse size net bir tarih veremez. Evet, bir Bitcoin boğası yaşadık. Bazı coinlerde boğa yaşandı. Ama genel olarak altcoin'ler şu an durağan. Hiçbiri ilerleyemedi. Yani fiyat anlamında hiç bir yol kat edemedi. Olduğu yerde sayıyorlar. Ama size bu konuda hiç kimse net bir tarih veremez. Ama tek bildiğim şu, beklentilerin azaldığı dönemde, herkesin sert bir şekilde silkelendiği dönemde, negatif haberlerin arttığı dönemde hiç umulmadık zaman yükseliyor piyasa. Her dönem geçmiş senaryolarda hep böyle oldu. Ben bundan sonraki dönemlerde de bunun yaşanacağını düşünüyorum açıkçası. Beklentilerin yüksek olduğu dönemlerde ben kripto para piyasasının hiçbir zaman yükseldiğini görmedim, inanın. Hiçbir zaman. Beklentilerin azaldığı, piyasadan ümidin kesildiği dönemlerde piyasanın çok ciddi anlamda yükselişlerine şahit oldum. Geçmiş dönemi incelediğiniz zaman mesela Covid dönemi, dünya piyasasının battığı, milletin nakite geçtiği dönemde kripto para piyasası uçtu, uçtu gitti. Uçtu gitti. Yani e, Bitcoin, Ethereum ve diğer altcoin'lerde hayal edilemeyecek rakamlar görüldü. Ve çok büyük bir e, yani nasıl söyleyeyim, öyle bir e, piyasa dönemiydi ki kripto paralar açısından ümidin kesildiği, artık insanların böyle e, hani lanet olsun piyasadan dediği bir dönemdi o dönemlerde. Çok iyi hatırlıyorum.
Ama o dönemde, hele ki dünya piyasasının böyle batışı olduğu bir dönemde kripto para piyasası çok ciddi anlamda yükseliş kaydetmişti. Ve kripto paralar açısından o dönem büyük bir reklam olmuştu. Yani birçok kişinin kripto paraları, kripto paralarla tanışma dönemidir o boğa. <clears throat> Ama bu piyasa dediğim gibi kolay kolay e, beklentileri karşılamaz. Ve karşılamayacak da. Zaten genel finans piyasası böyledir. Her zaman e, çoğunluk para kazanamaz. Belli bir kesim kazanabilir. Zaten bunun başında ilk piyasa yapıcılar kazanır. Küçük yatırımcılarda kazananlar da kimlerdir biliyor musunuz? Sabredenler, bekleyebilenler ve mantıklı yatırım yapanlar. Bunun dışındaki herkes elenir piyasadan. Çünkü finans piyasasında e, kripto paralarda para kazanmak kolay bir şey değildir. Çünkü bu piyasa yirmi yıllık bir piyasa. Yeni bir yatırım aracı. Ve daha birçok faktörü tam olarak yerine oturmadı yapı taşları. Bunun için çok dikkatli olmanız gerektiğini söylüyorum. Ya bazı kişiler diyor ya abi işte çok olumsuz konuşuyorsun falan, bu kadar niye olumsuz bakıyor? Olumsuz bakmıyorum. Zaten ben bu piyasaya olum, ciddi anlamda olumsuz baksaydım zaten bu piyasanın içerisinde olmazdım. Ama e, piyasayı sürekli toz pembe yönleriyle anlatamayız. Yani sürekli kazançlar üzerinden piyasa anlatılmaz. Bu insanları yanılgıya düşürür. Burada reel anlamda piyasayı gerçek dinamikleriyle konuşmamız lazım. Çünkü rotasyonları sürekli değişen bir piyasadan bahsediyoruz. Düne kadar A B D Başkanı Donald Trump kripto paraları yerlere vururken bugün kripto paraları övmeye başladı. Düşünün. Yani çok faktör var. Bu videoya sığmaz. Belki burada saatlerce konuşurum. Çok faktör var. Ama ben bu YouTube kanalında e, konuları böyle irdeliye irdeliye, güncel e, haberlere göre, güncel yaşanan e, durumlara göre e, parça parça bu YouTube kanalında e, elimden geldiğince, bilgim kadarınca size bir şeyler aktarmaya çalışıyorum. Ben neredeyse on yıldır bu piyasanın içerisindeyim. Çok fazla kaybım da oldu. Kazandığım paralar da oldu. Çok önemli değil bunlar. En azından hani bir kesme bile bilinçlendirsem bu piyasada, yani bir şeyler katabilsem bu benim için gerçekten çok güzel bir şey. Çünkü global anlamda community'ler, topluluklar gerçekten kendilerini kolluyorlar. Adamlar bilinçli hareket ediyor. Yani ciddi anlamda yurt dışına para gidiyor kripto paralardan. Kaybettiğiniz paraların çoğu yurt dışına gidiyor. En azından para kazana, kazanabilin veya para kazanmayı öğrenin veya bu piyasada bir şeyler bilin. Çünkü bu piyasanın ben geleceğin piyasası olduğunu düşünüyorum. Bu piyasayı şu an çok fazla bilen birisi yok. Toplasanız bu piyasayı anlatan kaç tane YouTuber vardır? Veya kaç tane e, ekonomist var bu piyasayı tam anlamıyla bilen? Bugün en iyi finansçıyı getirin, en iyi ekonomisti getirin, size söyleyebileceği belki bir sayfa şeydir yani. Bilmez. Çünkü çok ciddi anlamda araştırma isteyen, çok ciddi anlamda bilgi birikimi isteyen bir piyasa bu. Ve takip etmeniz lazım sürekli. Bu piyasaya iki yıl ara verdiğiniz zaman e, geldiğinizde yani ne olmuş diyorsunuz yani. Dinamikleri çok değişiyor. Çok fazla rotasyon var. Çok fazla e, yeni teknolojiler, merkeziyetsiz sistemler, yok N F T'ler, metaverse'ler. Hani böyle içeri girdiğiniz zaman derya deniz. Ee, işin içinde yazılım var, yapay zeka var. Yani bir sürü şey var. Ama bunları e, birçok insan zaten anlamak zorunda değil. Böyle ama e, en azından yüzeysel olarak bilirseniz işte bu piyasada bir şekilde ayakta kalabiliyorsunuz. Yoksa gerçekten çok zor. Kontrat yapıları, kontrat adresleri, akıllı sözleşmeler. Yani bunları inceleyebilmek. En azından kodlama yapılarında neler olup olmadığı veya nasıl araştırılması gerekiyor, hangi tool'larla bir kontrat adresine bakılabileceği, hangi kontrat adresinin scam olabileceğini görebileceğiniz siteler, tool'lar, bunlara bakmayı bilmek gerçekten büyük bir kazanım bu piyasada. Bunları bile bilmekse bu piyasada gerçekten bir şeyler yaptırır, para kazandırır veya para kaybetmenizi önler. Ee, bunun için arkadaşlar gerçekten boğa piyasasından önce yatırımcıların bilinçlenmesi gerekiyor. Çünkü piyasada meme tokenlar o kadar çok hakimiyet sağladı ki bu piyasada. Ee, çok saçma yerlere o kadar çok paralar gidiyor ki gerçekten bu piyasa böyle giderse e, çok yani saçma yere evrilecek diye düşünüyorum. Ama e, bu kaos ortamının bir şekilde hani artık insanlar deneyim, deneyimleyerek mi veya para kaybederek bilmiyorum ne şekilde olur. Ama e, yatırımcıların bu konuda bilinçleneceğini ve artık kaliteli projelere yönelim olduğu dönem işte o zaman piyasanın şartlarının, koşullarının değişeceğini öngörüyorum. Burada kripto para borsaları büyük bir rol oynuyor. Özellikle saçma sapan projeleri listelemek yerine kaliteli projeleri listelemeye yönelseler ve saçma sapan projeleri borsalarında barındırmaya e, devam etmeseler E, gerçekten piyasada birçok şeyin e, yavaş yavaş şekillen-, şekillenmeye başlayacağını düşünüyorum. Çünkü çok kaliteyi bozdular. Borsaların da, borsalar da bu piyasanın bir ayağı. Tabii o ayrı bir konu. Ona çok ayrı bir videoda değineceğim. Ama genel olarak piyasa hakkında düşüncelerim bu şekilde. Ee, sorularınız varsa yorumlarda sorabilirsiniz. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışıyorum. Yardımcı olmaya çalışıyorum. Ee, kanalıma destek amaçlı abone olup e, videolarımı beğenirseniz, yorum atarsanız, e, zaten yorumlara da cevap vermeye çalışıyorum. Hani e, sormak istediğiniz bir soru varsa veya desteklemek amaçlı görüşlerinizi bile dile getirmeniz e, benim için motive oluyor açıkçası. Ee, bunun dışında söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu da çok uzattım. Ee, ilerleyen dönemlerde daha fazla başka konular üzerinde konuşuruz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bol kazançlar diliyorum. Dikkat edin yani piyasada. Gerçekten karışık dönemlerdeyiz. Hoşça kalın.